Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir FC Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Uzun zaman sonra sizler FC Mobile oynuyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz ben 8. sınıfım. LGS falan var. O yüzden uzun zamandır video atamıyordum. Bu arada arkadaşlar kadromu değiştirdim. Bu şekilde yaptım. Kameramı şöyle şu en alt köşeye çekeyim arkadaşlar. Arkadaşlar daha çok FC Mobile videoları için abone olup beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar teke tek oynayacağız. Şöyle oyna. Kamerayı tekrar şöyle çekelim. Evet arkadaşlar, daha çok FC Mobile videoları için abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Ya arkadaş ya, hatamız 104'ten 106'ya, ay 106'dan 104'e düşmüş ya. Neyse. Rakibimizi inşallah yeneriz arkadaşlar. İnşallah kolay bir rakiptir. Ama zor bir rakip de olabilir. Kaçgen? Genini görmedim. Ve biziz. Biz geldik. Biliyorum arkadaşlar, Ribery birazcık düşük. Ama halledeceğiz. Bu maçı alacağız lan. Alacağız lan. Oo yenim. Asensio hayırdır? Ribery. Gallagher. Hop. Zardes. Zardes yapma. Odegaard. Saka. Saka. Onu bilenler bilir. Bilmeyenler öğrenir. Saka. Ah be. Ah be Sakan be. Sana güvenemeyeceksem bu takımda başka kime güveneceğim ben? Çok iyi. Aferin sana Grimaldo. Grimaldo. Saka. Saka Odegaard. Hop. Lan. Westerhart. Çok iyi. Topun geldiği yere çok iyi kaydık arkadaşlar. Bir kontra atak gelir mi? Westerhart. Marcus Saka. Bukayo Saka, Gallagher. Saka'ya yapılan hareket faul. Şöyle oynayalım. Cannavaro, Odegaard, Bukayo Saka, Saka, Saka indi çizgiye, verdi pasını. Zardes kaptırma lan. Lan Zardes kaptırma lan. Marcos Saka. Saka. Bitirdin bizi be Saka be. Şehrer, Cannavaro, Şehrer tekrar. Asensio, Asensio, Laudrup, Westergaard.
Arkadaşlar, ben en iyisi kamerayı şöyle şuraya doğru çekeyim. Hı. Çok iyi oldu. Gallagher verdi pasını. Marquez. Bu arada arkadaşlar, bu simulator videoları izliyorsanız abone olun, like atın. Alejandro Grimaldo, Gallagher, Marquez yapma. Yapma, yapma yanarız. Yapma. Marquez, Ribery, verdi Zardes, Zardes, Saka, Saka, Zardes. Çekilsene lan. Çekilsene lan. Çekil lan. Çekil. Zardes. İkinci yarıya biz başlıyoruz. Saka, Zardes, Marquez, Saka, Saka, Bellingham'dan kurtardı. Nasıl Bellingham lan? Juve Bellingham herhalde. Hayır. Çık. Oh, çok iyi. Cannavaro. Cannavaro. Arkadaşlar biliyorsunuz defansımızın yıldızıdır kendileri. Cannavaro, Cannavaro, Marquez. Şimdi Odegaard. Zardes. Ito, Saka çok iyi kaçtı. Saka getiriyor. Saka, Saka, Saka. Arkadaşlar kastı bu arada birazcık. Özür diliyorum. Grimaldo nefis. Aferin Grimaldo, aferin. Gallagher, Ribery. Zardes, Zardes. Ah. Odegaard tekrar verse. Bu Ito da kimmiş la arkadaş. Vallahi Ito da fazla şımarık arkadaşlar. Westergaard. Hop, Zardes, Zardes, Zardes. Ne yaptı lan o öyle? Arkadaşlar siz Zardes'i başka maçlarda göreceksiniz. Bu maçta oynayamıyor. Odegaard verdi pasını Saka. Saka, Saka. Hoca! Hocam! Hocam! Hocam seni parçalarım lan hakem. Hiçbir şey yapmadık lan. Bu da faul o zaman. Saka, Saka, Ito, Ito'yu da Saka gitti. Saka kaleci. Saka kaleci. Saka kaleci. Abi 0-0 ya. Ya 0-0 ya. Arkadaşlar bir tane de karşı atak girelim. Karşı atakta zaten dakika şu tarafta oluyor.
Evet. Video 6 dakikayı bulmuş şu anda arkadaşlar. Arkadaşlar, cihazım kaldırsa yayın falan ben de açmak isterim tabii ki ama maalesef cihaz kaldırmıyor. Böyle bir sorunumuz var. Şimdilik arkadaşlar, bu arada bu kamerayı falan daha yeni öğreniyorum. Ama video ata ata alışacağım. Cuma, cumartesi, pazar günleri video gelebilir sadece. Diğer günler tablet alamıyorum çünkü arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrar girdik. Karşı atak oynayacağız. Bu videoyu da siz pazar günü izliyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bu bizim kadromuz. Rakibimizin ne bakalım. 107 gel. Oha lan. Kadroya bak lan. Oha. Oğlum, kadroya bak lan. Zardes. Forward. Oha. Onu da tutmasın yani bu zahmet. Grimaldo çıkardı. Ribery. Çüş. Neymiş lan bu kaleci? Oha! Ne kaleciymişsin arkadaş ya. Ya lan sonunda. Sonunda lan. Al lan al. Al. Noob kaleci. Bak. Artist ya, yemin ederim. Oha. Zardes gol. Sonunda be. 3-3 be. Zardes. Oha! Hayvan lan. Ben buna yenilirim arkadaşlar. 107 gen adam yani normal bir şey. Biz 105 gen bir adamız yani. Ribery. Nefis bir futbolcu olduğunu bir kere daha kanıtlıyor. Frank Ribery. Efendim. Geliyorum. Arkadaşlar, kardeşim çağırdı. Gallagher. Ribery olmadı ve bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay. Hoşçakalın.